İsrail ile İran arasında yaşanan çatışmalar uluslararası piyasaların yanı sıra Türkiye'de de altın fiyatlarında dalgalanmalara yol açtı.
Savaşın ilk günlerinde, daha doğrusu çatışmanın ilk günlerinde altın biraz ateşlenmişti. Fakat e, iki gündür biraz o çatışmanın ateşi söndü diyebiliriz. E, bir hafta önce altın alanlar tabii ki şu anda karlı. Ama e, savaşın başladığı günler, yani cuma, cumartesi günü altın alanlar şu an için zararda diyebiliriz. Tabii bu kısa vadeli bir zarar. Yani aslında şu anki hareketlilik biraz ay başından dolayı bir hareketlilik var. Altın piyasasını çok etkilediğini düşünmüyorum. Hani savaş daha da büyüyecek ya da savaştan dolayı altın yükselecek e, diye altın alan vatandaş çok yok.
Ee, bu savaş altın fiyatlarını yukarı doğrultuda yükseltti. Ee, jeopolitik konum olsun, Orta Doğu'daki gerilimler, gerek bu iki ülkenin nükleer silahlanmaları ve savaşı altın fiyatlarına sert yükselişler sağladı. Bu yükselişten memnun muyuz? Tabii ki değiliz. Yatırımcı e, korkuyor tahvillerden, dolar, eurodan, tabii ki güvenli liman olarak gördüğü altına yöneliyor. E, altının yükselmesi bizim karımıza mı? Hayır değil. E, müşterilerimizin, alıcının, yatırımcının birazcık zorlanmasına sebep oluyor. Umarım düşer. Bu savaş devam ettiği süreç boyunca da yükseleceğini görüyoruz, düşünüyoruz. Yatırımcılar bu doğrultuda söylüyor. Tabii biz burada yetkili mecra değiliz. Ancak yükseleceği konusunda söylentiler dolaşıyor.